Hatırladım, söylemem lazım.
Buyurun.
Şimdi bunlar Müslümanlığı kimseye bırakmıyorlar. Eğer İslam şu Kur'an'ın dediği ve Hazreti Peygamber'in uyguladığı ise İslam kim, bunlar kim? Ben o Kur'an'la o peygamberin anlattığı, biri getirdi, biri anlattı, öyle diyorum ben. Kur'an'ın getirdiği ve Hazreti Peygamber'in gösterdiği İslam. Biri getirdi, biri gösterdi. Eğer İslam oysa bunları İslam'la irtibatlandırmak İslam'a küfretmektir. Bunlar mı İslam? O zaman bu Maun suresi yalan.
Evet, buyurun buyurun.
Şimdi İslam ne diyor?
Bu arada VTR'miz lazım.
Diyor ki insanları hakikati esas alarak değerlendir. Hakikati insanlardan hareketle değerlendirme. Temel tevhid ölçüsüdür. Bunun uzantısı olarak bir alt başlık, hakikat kimden gelirse gelsin onu koruyacaksınız, yücelteceksiniz, ona saygı duyacaksınız. Düşmanınızdan da gelse. Bir alt başlık daha. Kur'an-ı Kerim diyor ki, tırnak içinde tercümesini veriyorum. Bir topluluğa veya şahsa herhangi bir sebepten dolayı düşmanlık duymuş olmanız, gıcık olmanız tabir caizse, ona karşı adil davranmanıza engel olmaz. Hak düşmanınızın da olsa Allah'ın ismi olduğu için onu kişiden müberra ve münezzeh görüp yücelteceksiniz. Bunlarda hakka saygı yok. Hakka saygısı olmayanın imanı olur mu? Hak Allah'ın ismi. Kur'an diyor ki düşmanının da olsa hakka saygı duy. Ona sahip çık.
Yani gerçeğe de saygı duyuyorsun aynı zamanda.
Tersine haksızlıksa o zaman da ona göz bebeğinden de gelse saygı duyma diyor. Duyarsan sen benim müminim olamazsın diyor Kur'an-ı Kerim. Bir şey anlatayım size. Hazreti Peygamber peygamberliğinden önce Mekke müşriklerinin seçkin bazı insanları tarafından oluşturulmuş bir pakt vardı. Hilful Fudul meşhurdur bu cahiliye döneminde. Kelime karşılığı tercümesi Erdemliler Paktı.
O Ebu Süfyan'ın, Ebu Cehil'in filan dahil olduğu şey.
Onların bazıları dahildi. Hilful Fudul böyle 3-5 kişi falan değil. Bayağı o devrin aydınları, civan mertleri ama erdemleri olan insanlar.
Mekke'nin önde gelenleri.
Ve yaptıkları da şudur. Hakları gasp edilenleri korumak. Hakları gasp edilenleri, hakları çalınıp çırpılanları korumak. Korumasız bir takım imkanları var. Birileri musallat oluyor ve alıp götürüyor ki onları koruyorlar. Hazreti Peygamber oraya gitmiş, derhal üye olmuştur. Şimdi bu değil esas anlatacağım. Peygamberliğinden sonraki zamanda bir gün sohbet sırasında sahabiler diyorlar ki, ey Tanrı'nın elçisi, koca koca müşriklerin oluşturduğu bu Hilful Fudul'a sen hanif bir insansın, Hazreti İbrahim yolundan gidiyordun, şirke karşı, yani sen buraya nasıl üye oldun? Yok diyor. Üye oldum. Bugün olsa yine bugün de üye olurum. Çünkü diyor, hakkı ezilenlerin haklarını koruyordu. Şimdi hakkı korumaya matuf niyet ve eylemi olan müşrik de olsa tevhidin en büyük peygamberi onun yanında yer alıyor. Peki ben soruyorum. Siz bu peygamberin neyisiniz? Siz bu peygamberin ümmeti misiniz? İman çocuğu musunuz? Yoksa bu peygambere posta mı koyuyorsunuz? Mevlana'nın bir sözü geliyor aklıma burada, diyor ki, dilin akşama kadar salavat getirip duruyor peygambere. Bunu bırak diyor. O peygamberin ahlakından sende ne var onu söyle diyor. Biz de bunu tekrarlayalım. 750 yıl önce Mevlana bunu söylüyor. Aynı Mevlana rüşvet aldıklarını bildiği için kadıların yemeklerinin domuz eti hükmünde olduğunu diyor ve fetva vermiştir. Maun Suresi kitabına koydum. Hükmü domuzlar diye bir bahis var burada. Diyor ki yemin etmiş adam domuz eti yiyeceğim diye yeminini bozmuş. Ben diyor nasıl domuz eti yerim diyor. Bir defa ağzımdan çıktı söyledim. Oğlum fazla üzülme diyor. Git biraz bul bir şekilde bir kadı yemeği ye diyor. O da domuz etidir diyor. Böylece yemininden kurtulmuş olursun. Şimdi hükmü domuzlar tabirini kullanmayı da bize Maun suresi delaletiyle Kur'an'ın bazı ayetleri bizi oraya götürüyor. İnsanların haklarını yiyenlere Kur'an-ı Kerim domuz gibi bakıyor. Hem de melun domuz. Tabire bakın şimdi. Men la'anehullahu ve gazbe aleyhi ve ceale minhumul kıredete vel hanazire ve abedet tağut.
Lanetle vesilesi olacak günahlar işleyenlere Allah öyle öfkelenir ki onlardan domuzlar, maymunlar ve şeytan uşakları üretir. Üç sıfat. Şimdi siz hükmü domuz damgasını Kur'an'dan yerseniz kim yiyor onu biz bilemeyiz. Ben teorisini söylüyorum. Kim yer, kim yemez onu ben bilemem. Onu tarih başkaları tayin etsin. O benim işim değil. Ben ilkelerini veriyorum. Fikri çerçevesini veriyorum. Oraya kim girer, kim girmez onu ben bilemem. Hükmü domuz damgasını yediniz mi Kur'an'dan? Sizin iflahınız mümkün değil. Çünkü o damgayı yediniz mi? Allah